Sayısı dokuz olanlar öncelikle ben söyleyeyim çok hümanist, insani e, ve yaşamı özellikle çok çok yukarıdan görmeyle ilintilidir. E, çocuksu bir enerjiyi tarif eder dokuz. E, beklentisiz yaşamak, özellikle affetmek, e, başkalarıyla ilgili e, e, kendilerinde çok büyük beklenti oluşturmadan, onlara yapılan şeylerin çok karşılığını beklemeden e, bu dünyada yaşamaları gerekir. Çok zor bir sayıdır aslında bir anlamda. Denge kurmak ve dengeyi oluşturmak bu anlamda kar, e, yapan insan için, dokuz sayısına sahip olan insan için beklentisiz yaşamak e, gerçekten onu yaşam içinde çok zorlayacaktır. Genellikle herhangi bir konuya değil, birçok konuya aynı anda yönlenmekten dolayı bir, e, bir odak noktası bulamamaktan dolayı e, tatmin olamamak gibi sıkıntıları olur. Özellikle yaptıkları her şeyde e, hızlıca sonuca gidip, çabucak acele sonuçlar elde edip ondan sonrasında yeni ve farklı bir konuya geçme istekleri olduğundan çevresiyle olan yine iletişimi çok zor olur. dokuz sayısı e, evrensel ölçüleri en iyi bilen sayıdır. Pozitif yönleriyle baktığında gerçekten bütün süreçlere liderlik edebilecek bir bilgeliğe sahiptir. O yüzden kendisini ciddi şekilde yetiştirmesi gerekir. Sürekli öğrenen ve öğreten bir kişi olarak yaşamın içinde bulunması hem o kişiyi tatmin edecektir hem de çevresine bu anlamda çok büyük faydası olacaktır. E, affetmek dokuz sayısı için çok zordur. Hemen söyleyelim. Kolay kolay affetmeyeceği için kendi içinde çok fazla biriktirdiği ya da kendi kendisini ifade etmesi gereken durumlarda ifade etmekten kaçınacağı durumların oluşmasına sebep olabilir. Bu sebeple dokuz sayısına sahip olan insanların mutlaka ve mutlaka ne istediklerini biliyor olması lazım. Genellikle kendi fikirleri ve düşünceleri başkalarının çok işine yarar. Ancak aynı fikir ve düşünceleri kendisi için kullanmamaktan kaynaklanan sıkıntılar olur. Yüksek ölçekte yetenekleri bulunabilir. Ancak bu yeteneklerinin hiçbirisi kendisine hizmet etmeyebilir. Neyi ne kadar, nerede, ne şekilde yapacağına dair iyi bir plan oluşturmak, oluşturduğu planı hem başkalarının hem kendisinin çıkarına nasıl olacak, bunu özellikle öncesinden tespit edip buna göre harekete geçerse yaşamda çok iyi yerlere gelebilirler. Ama tam tersi bunları öncesinden tespit etmeyip e, yapmaya başladığında herkesten de kendi yaptığına karşılık beklediği için bir şekilde başarısız olabilir ya da hayal kırıklığına uğrayabilir. Aşırı mükemmeliyetçi bir sayıdır. E, mükemmeliyetçiliği beklentilerini çok yükselttiği için zaman zaman hayal kırıklıklarına uğrayabilir. Aile ile ilgili sorunları olur genellikle ve ailevi sorunlarını çözebildiği sürece yine başkalarıyla olan ilişkilerinde çok başarılı olabilir.